Sa'd İbni Hişam'ın Ayşe radıyallahu anh'a annemize gelip de ya Ayşe, Resulullah'ın ahlakı nasıldı deyince siz Kur'an okumuyor musunuz? Resulullah'ın ahlakı Kur'an'dan ibarettir demiştir. İşte tasavvufun sırrı budur. Büyükler tarif ederlerken tasavvufu derler ki ahlaktır. Ahlak nedir? Kur'an'a muvafık yaşamaktır. Doğuşuna geçecek olursa, eğer başka bir sorunuz yoksa bu hususta, geçecek olursa, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e biliyorsunuz Cebrail Aleyhisselam'ın gelip de mel iman, iman nedir dediğinde altı esası sıralamıştır.
Evet, yani bu hususta buyurun.
Peygamberimizin imana vermiş olduğu cevap, akaid ve kelam ilminin doğmasına sebep olmuştur. Mel İslam, İslam nedir diye sorduğunda, İslam'a vermiş olduğu cevap da fıkıh ilminin, hadis ilminin doğmasına vesile olmuştur. Mel ihsan, ihsan nedir dediğinde, ihsan, el ihsan en ta'budallah ke enneke terahu fe illem tekun terah fe innehu yerake. İhsan Allah'ı görür gibi taat kılmaktır. Sen onu göremesen dahi Cenab-ı Hakk'ın seni gördüğünü bilerek taat kılmak. Risalet Pena Efendimizin ihsana vermiş olduğu cevapta tasavvuf ilminin doğmasına vesile olmuş. İsim olarak yok ama hayat olarak mevcuttur. Yoksa kelime anlamı da e, yapısına baktığımız zaman safa ve saffet kökünden türemiştir. Suffi'den tasavvuf olmuştur. Suffi'den ashab-ı suffada bulunan en az sayıları yedi. E, bir rivayete göre en çok dört yüz olan bu cihat erlerinin, ilim erlerinin, güzel ahlak sahibi insanların hayatını kendisine taklit eden, o hayatı yaşamaya çalışanlar manasına Suffi'den tasavvuf denmiştir. Üzerinde çokça durulabilir. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ben Cenab-ı Hak'tan üç ilim aldım diye buyuruyor. Birisini ancak ben taşırım. İkincisini yaymakla emrolundum. O şeriattır diye buyuruyor. Bir üçüncüsü hususunda muhayyer bırakıldı. Bu da tasavvuf.